Türk milleti bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı var olmalarının yegane koşulu olarak kabul etmiş cesur insanların torunlarıdır. Bu millet hiçbir zaman hür olmadan yaşamamıştır. Yaşayamaz ve yaşayamayacaktır.
Mustafa Kemaller tükenmez, tükenir elbet. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert, kutsal bir ateşin ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün geçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var, iyi bilin. Ben işte o ikincisi sonsuzlukta. Ruh gibi bir şey görülmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Hep kardeşliğe, bolluğa giden yolda, bilimin yapıcılığın aydınlığında.
Güzel düşünceler soyut fikirlerden var. Evrensel yepyeni buluşlarda. Geriliği kovmuşum ben dönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Başın mı dertte? Beni hatırla. Duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyiyle bu vatan sakın ağlamasın Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir.